Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle yasaklanmış oyuncakları deneyeceğiz.
Ee, şey ne? Ben duyamadım bu arada gerçekten.
Ben tamam. Bugün sizlerle birlikte yasaklanmış oyuncakları deneyeceğiz.
Tamam, tabii ki de bakın şu anda yanımızda yasaklanmış oyuncaklar. Yani yasaklanmak üzere olan oyuncaklar var. İlk olanınla başlayalım.
Evet.
Tabii ki de bu Budu bebeği.
Evet, yani yorumlarda gözüküyor.
İsterseniz de yorumlara bakalım. Bu tamı tamı bu trend, Trendyol'da satılıyor. Yorumlar çok korkunç. Ne diyor ki? Bir tane kişi mesela ne demiş? Bir tane kişi e, ben bunu aldığımda ben bunu aldığımda odama bırakmıştım. Birazcık dizi keyfi yapayım dedim ve gecenin dördüne kadar birazcık film izledim. Ve odama geldiğimde bir o, o aldığım bu aldığım bebek bir anda uçma, uçmaya ve bir farklı farklı sözler söylemeye başlıyordu. Çok korktum ve hemen hemen e, hiç farkına varmamış gibi uyudum. Ve en sonunda da tabii ki de bunu sattım. Evet arkadaşlar, bir tanesi böyle, bir tanesi he, uçup uçup büyüler yapıyor evimize ve çok korkunç diyor. Hadi o zaman biz deneyelim. Akşam olunca görüşürüz. Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi ben bunu masanın ortasına bırakıyoruz. Biz buraya değil mi Ayşe'cim?
Evet.
E, masanın ortasına bırak. İşte şimdi biz uyuyacağız.
Evet. Evet, uyuyoruz. Hmm, uyumuşlar. Ben de buraya bir büyü yapayım. Magic kız mixes.
Hmm, arkadaşlar hmm, uyandık. Biz bu arada şey arkadaşlar, siz gör, e, belki uçmuş olabilir, siz gördünüz. Nasıl gördünüz biliyor musunuz? Çünkü ben buraya bir tane kamera koymuştum, öyle gördünüz. E, öyle izlediniz falan. Um, uçtu mu bilmiyorum. Sonradan video bitince videoya videolara bakacağım. Öyleyse bilmiyorum. Hem e,
Arkadaşlar ben yorumlara bakacağım bu bebeğim çünkü çok korkutucu yorumlar geliyor. Ben de baktım telefonumda.
ya yasak, gerçekten bunu yasaklanması gerekiyor. Yani korkunç duruyor.
Evet. Çocuk, çocuklar aldığında korkar bununla.
Evet yani çünkü Trendyol'da ismi Budu Bebeği olarak geçiyor. E, çok korkunç bence. Bunu geçelim, diğer oyuncağa geçelim. Arkadaşlar ikinci şeyimize geçiyoruz. Bu acayip korkunç. Yani Ayşe istersen sen deneyebilirsin çünkü sen bunu ne bilmiyorsun değil mi?
Evet.
Bak şu an çok ağır bir top. Yani bu çok ağır bir top arkadaşlar. Ee, bir yorumlara falan bakalım. Ne diyeyim? Aa, çok ağır bir top şu an. Bayağı sert. İsterseniz ben bir yere atayım bakın. Ay dur, atamadım. Arkadaşlar şimdi bakın bir yere atayım.
Örneğin görüyorsunuz değil mi? Hiç hareket etmiyor. İşte bunun nedeni şu an açıklıyorum. Bu sert top olarak geçiyor Trendyol'da. Ve tamı tamına bir buçuk, bir buçuk diyorum ya. Evet, bir buçuk yıldızı var. E, yorumlarda şey diyor. Ben bunu oğluma almıştım diyor. Bir tanesini oku. Şu an bir tane yorumu okuyorum. Ben bunu oğluma aldım ve oğluma aldığımda oğlum ikide bir sekmesinden, hiç sekmediğinden dolayı oğlum çok sinirlendi ve en sonunda çok sert bir şekilde e, şey yaptı. Bunu attı yere ve bir şey ve o, o sırada oradaki yer delindi. Evet arkadaşlar, yani oğlu böyle çok sert bir şekilde topu atmış ve yer delinmiş. Evet. Bu olmuş.
Ben çok sert bir şekilde denemeyeceğim.
Bence de arkadaşlar çok sert vallahi. Of, çok ağır lan.
Deneme yapıyorum. Yani ben deneme yapacağım.
Bak bir istersen yere al, sekmiyor bu.
Tamam. Deniyorum. Deniyorum. Bu ne be?
Sekmiyor yani. E, ne diyeyim, sert top, top olarak geçiyor. Gerçekten neden insanlar buna yıldız vermiş anlayamıyorum. Allah'tan az yıldızı var yani. Yani çok korkunç. Yani ya, bayağı yasaklanması gerekiyor bence.
Çok az.
Yani insanın yeri, bu bildiğim burayı delmiş arkadaşlar.
Evet.
Bayağı korkunç. Şimdi diğer oyuncağımıza geçelim. Arkadaşlar kardeşim unuttu sözlerini birazdan söyleyecek.
Arkadaşlar bu e, Trendyol'da komik yüz olarak yani ayırıyor. E, ama bu şu anda bunun e, niye, niye yasaklandığını ablam söyleyecek.
Tamam. Bu Trendyol'da evet komik yüz olarak geçiyor. Neden şimdi yasaklandığını anlatacağım. Arkadaşlar bu komik yüz ya işte. Ne diyeyim? Ee, bunları hırsızlar kullanıyormuş. Bak bak şöyle olmuş, bir tane hırsız kullanmış gerçekten arkadaşlar. Evet ona arkadaşlar bir tane hırsız bunu almış. Sonra kullanmış, sanki bir insanmış gibi kasaya gidip kasayı patlatmış. Ve bunu bir sürü bunları alan bütün hırsızlar yani ba- bayağı hırsız almış bunu. Ve valla tamı tamına yani on bin e, alt, on bin tane on bin dolar gitti. on bin bak, bir tane iki tane üç tane altın on bin dolar ve bayağı almışlar. Bir tane hırsız bildiğin on tane altın almış. on binse bir tanesi ya da üç tanesi kaç T L oluyor ya? Aa, siz hesapladıysanız galiba on iki bin değil ya. Neydi?
Kızım.
Hayır, yüz yirmi bin mi? Ha, öyle mi bilmiyorum. yüz yirmi bin mi? Anlayın, hatırlamıyorum. Galiba öyle, bilmiyorum. Arkadaşlar gerçekten çok saçma bir şey. Yani hırsızlar bunu neden kullanıyor? Siz neden bunu yönettiniz? Bak hırsızlar e, taklitçi yapmak için, ne diyeyim, insana hırsıza benzememek için galiba bunu kullanıyorlar.
Evet.
Çünkü bak normal insan gibi normal insan gibi duruyor gerçekten. Bak ben de şimdi adam gibi durdum. Vallahi yasaklanması gerekiyor bu. Çünkü hırsızlar kullanıyorsa bak bir gün hırsız, hırsız bu maskeyle gelecek, biz hırsız sanmayacağız. Kesin e, şey postacı sanacağız. Ha, sonra bunları bunları çalacak işte. Çok korkunç. Kesinlikle yasaklanması gerekiyor ve tamı tamına beş buçuk yıldız almış. Sıfır beş buçuk yıldız almış. Of, hırsızlar yüzünden alamamış çok. Tamam, bu çok iyiydi. Şimdi sonraki yasaklanmış eşyamıza geçelim.
Arkadaşlar bu Trendyol'da şey olarak geçiyor. E, yüzen gemi olarak geçiyor ama şu anda bunun e, şey nasıl, neden yasaklandığını ablam söyleyecek.
Arkadaşlar şimdi yüzen gemi olarak evet geçiyor. Şimdi neden yasaklandığını bakayım. Arkadaşlar şimdi bir tane aile var. Çocuğuna gemiyi almış. Sahile gitmişler ve sahilde çocuk gemiyi suya bırakmış. Ne diyeyim? Suya bıraktığında gemi bir anda kırılmış. Ya biz de deneyelim ya şimdi.
Evet. Ben.
Bence ben hemen lavaboya gidip deniyorum arkadaşlar.
Ben de.
Tamam sen de gel o zaman. Şunu bırakalım. Hadi biz gidiyoruz hemen lavaboya. Gidelim gidelim gidelim. Ay lavaboya. A, anahtar nereden çıktı tabii. Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar buraya koyacağız. Şimdi suyu açacağız. Acaba kırılacak mı? Bilmiyorum ki. Kırılırsa yok artık derim. Kesin bunda kırılmaz ya. Evet arkadaşlar bunda kırılmıyor. Şu anda su bildiğin içine doluyor, kırılmıyor. Kesinlikle böyle sahil alanlarında bu oluyor kesin. Evet, bu kesinlikle sahil, sahil gibi alanlarda oluyor. Yani bence yani bence neden bir de arkadaşlar yani bence neden yasaklanması isteniliyor biliyor musun? Tamı tamına bu kaç T L? Tahmin edin. Ayşe sen de tahmin et, bu kaç T L?
Bin lira.
Hayır arkadaşlar, siz de söylediyseniz bunun fiyatını açıklıyorum. Ne yazıyor lan? on bir bin T L. Yok artık değil mi?
Evet.
Çok kaliteli bir gemi olduğu söyleniliyor. Zaten çok kaliteli duruyor. Ama çok hemen bozuluyor. Yani on bir bine satılması çok saçma. Ondan yasaklanması istenmiş.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Bir tane daha yasaklanan bir oyuncak var. Ama o çok korkunç.
Vallahi aslında korkunç değil ama yani uyuyanlar için kötü bir oyuncak. Yani uyumayı sevenler için bayağı kötü bir oyuncak aslında. Yani uykunuzun en derin olduğu yerde çünkü alarmı çalıyor. Ama birazdan şimdi size söyleyeceğiz. Ve son olan yasaklanmış şeyimize geçelim.
Evet.
Arkadaşlar işte bu itfaiye arabası gibi normal bir araba gibi duruyor. Ama Trendyol'da bu yani e, itfaiye arabası olarak geçiyor.
Bunu alanlar şey demiş. E, ne bileyim gece üç var ya işte gece üçü, gecenin üçünde bu şey olmuş. Bir anda alarmı çalıyormuş. Yani gece direkt gecenin üçünde alarm çalıyormuş. Yani insanlar tam uykuya daldığında ya da en iyi uykularının tarafında bir anda zil çalıyormuş. Yani bunun alarmı çalıyormuş. Biz de bir deneyelim.
Evet.
Yani kesin çalmayacak ama çalar mı bilmiyorum. Bence çalacak.
<laughs>
Arkadaşlar sizin için akşama kadar yine bekledik. Şimdi biz bunu yine masaya koyalım. Kesin bak alarm çalarsa korkarım ben. Son öğretmen, son bir tane daha oyuncak olunca videomuz bitecek. Anam! Bu sesler de ne? Uyansana Ayşe, sesler duymuyor musun? Çok şiddetli sesler geliyor. Dur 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 dur. Durdurdum.
Abi, abla sen bir biliyorsun ya. Ben çok derin uyuyorum.
Evet. Şu an saat kaç? Ge- gecenin üçü. Evet şu an gecenin üçü ve alarm çaldı. Bu vallahi doğruymuş. Gerçekten yasaklanması gerekiyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz uyuyalım, sabah olunca gör sabah olunca görüşürüz. Arkadaşlar evet işimiz bitti bununla da. Ve son arkadaşlar artık oyuncağımıza geldik. Şaka bıçak. Arkadaşlar evet sahte bıçağı bilen yoktur. Yani aslında bilmeyen yoktur. Çünkü bazı kişilerde kesinlikle sahte oyuncak vardır. Yani sahte bıçak vardır. Böyle bir yerinize koyduğunuzda bir anda yok oluyor keskin tarafı öyle. Ve bu neden yasaklanmış? Bakalım. Arkadaşlar bir tane yorumda şey diyor. Oğlu şey olmasın diye, bu keskin tarafı böyle şey olmasın diye, yok olmasın diye şu o taraflara bant yapıştırmış ve bir anda burasına saplamış. Ve evet, şu an kanlar içerisinde kesin oğlu. Aslında değildir ya. Şimdi bunu iki bin yirmi ikide yazmışlar, evet. Arkadaşlar şöyle iniyor ya bu bir anda keskin tarafı işte o ki inmemesi için yapıştırmış bildiğin o in, inen tarafları ve buraya saplamış işte, sonra olacak olmuş. Yasaklanması çok doğru. Kesin iyi ki yasaklanmış ya, değil mi?
Evet. Evet.
Yani çok korkunç duruyor. Şimdi biz de bununla bir şey oynarız. Roblox. Bunun Roblox oyunu var ya.
Evet. Böyle. Ama o zaman bir sürü kişi gerekli.
Evet, şu M M iki oyunu bilen var mı bilmiyorum Roblox'ta. M M iki. O oyunu bilen var mı? Böyle şerif oluyor. Masum var, bir de katil var.
Ben masum olmaktan çok gıcık kapıyorum ya.
Aha, bize bildiğin her zaman masum oluyor. Ben bir kere katil olmuştum.
Ben bir kere
Son bir tane insan öldürecektim ama o insan beni öldürmüştü.
ben bir kere şerif olmuştum.
<laughs> Ben de olmuştum ama şeriflik de çok kötüyüm ya.
Tamam arkadaşlar, böyle çok korkunç bir bıçak yani. İyi ki de yasaklanmış çünkü belki ileride de böyle böyle çocuklar gerçekten inmemesi için e, yapıştırabilir. Yani ben bu çocuğu anlayamıyorum. Neden buraları yapıştırıyor ki? Neden o inen tarafları yapıştırıyor ki? Kendini mi öldürmeye çalışıyor çocuk? Anlayamadım. Ne oynayacağım? Hırsızları mı öldüreceğim? Hırsızları öldürmek yerine çünkü kendisini çocuk yani öldürmemiş ama e, şu an şey yorumlarda bir de annesi şey demiş. Ço- çocuğum bunu o şeyi sapladıktan sonra iki ay okula gidememiş dedi. İki ay. İki ay değildir ya. İki ay nasıl değil? Ola, olabilir ki. E kesin üç ay dört aydır da yanlış yazmıştır kadın. Çünkü yani kocaman saplanmış. Tamam arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Evet, birazcık kısa olabilir videomuz. Ama olsun. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Bye bye.
Like atmayı da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Abone olanlara çok teşekkür ediyoruz. Baya baya teşekkür ediyoruz. Allah onları korusun. Abone olmayanları da Allah korusun. Ama abone olanları daha çok korusun. Yani aslında abone olmayanları da korusun, çok korusun. Ama lütfen abone olun. Yani Allah'ınızı, Allah'ınızı, Allah'ınızı seviyorsanız lütfen bir like atıp bir de abone olun lütfen.
Evet. Bana sadece like gerekli. Bana abone olmak pek de güzel değil.
Ya arkadaşlar şu anda bizim hedefimiz yirmi ya da otuz abone olmak. Olmak istiyoruz lütfen yani.
Çok az abonemiz var ve çok az like'ımız.
Çoğalmasını istiyoruz bak. Lütfen arkadaşlar bizi seviyorsanız tabii ki de yaparsınız. Şu anda tam, şu anda on dört abone, aboneye sahibiz yani. Umarım yirmi otuz abone olabiliriz.
Yor yorumlara bakıyorum.
Olursak da çok mutlu oluruz. Aslında şu an yorumlar açık değil. Çoğu videomuzda yorumlar açık değil ama olsun.
Yorumlar hiç yapmıyorsun arkadaşlar. Benim yapmak sizin yorumlarınıza bakmak istiyorum.
Tamam, bir gün yo- bir gün yorum açık olduğunu size sorular soracağız. Ee, falan. Siz de cevaplayacaksınız. Tamam mı? Belki ama yani belki sorabiliriz sorular. Yani belki diğer videomuzda size sorular sorabiliriz.
Evet.
Böyle sorular soracağız. Siz de yorum olarak cevaplarsınız.
Evet. Yani.
Ve arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.